Gençler, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız bayramdan önceki dersimizde sizlerle İslamiyet'ten önce kurulan ilk Türk devletlerinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde de o ilk Türk devletlerindeki kültür ve medeniyet bölümü dediğimiz devlet yönetimi, ordusu, hukuku, ekonomisi, sosyal yaşamı, bugünkü dersimizde onlardan bahsedeceğiz. İlk olarak arkadaşlar devlet yönetimi. Şimdi hatırlarsanız Türk devletlerinde genel olarak mutlak monarşi yönetimi hakimdi. Yani ülke hanedan üyelerinin ortak malıydı. Ülkeye il veya el derlerdi. Hükümdar devleti yönetme yetkisini gök tanrıdan alıyordu. Buna biz kut anlayışı diyoruz. İlahi bir güçtü arkadaşlar bu. Hükümdara Kaan, Han, Hakan, İdikut, İlteber gibi ünvanlar verilmiştir arkadaşlar. Ülkenin hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışının benimsenmiş olması Türk devletlerinde taht kavgalarını hızlandırıyordu. O yüzden tarihte birçok Türk devleti yıkılmış, yerine farklı bir Türk devleti kurulmuştur. Bu anlayış kimin işine yarıyor? Tabii ki düşman ülkelerin işine yarıyor. Ülkenin hanedan üyelerinin ortak malıdır anlayışının benimsenmesi Asya Hun Devleti'nden başlar ta ki Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi hükümdarlarından birinci Murat dönemine kadar devam eder. birinci Murat geçmişteki bu anlayışın taht kavgalarını hızlandırmasından dolayı merkezi otoriteyi güçlendirmek istemiştir. O da demiştir ki ülke hükümdar ve oğullarının ortak malıdır anlayışını benimsemiştir. Bu sefer biz taht kavgalarını hükümdarın sülalesindeki erkek adaylardan ziyade hükümdarın oğulları arasında göreceğiz arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde devlet sorunlarının görüşüldüğü bir meclis vardı. Danışma meclisi özelliği gösteriyordu arkadaşlar. İlk Türk devletlerindeki devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yere biz kurultay diyeceğiz. İslamiyet'ten sonra kurulan Türk devletlerinde buna biz divan diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde buna biz Divan-ı Hümayun diyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti döneminde buna biz Türkiye Büyük Millet Meclisi diyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bütün Türk devletlerinde devlet sorunlarının görüşüldüğü bir meclis olmuştur arkadaşlar.
Şöyle bakalım isterseniz veraset sistemine. Bir hükümdar öldükten sonra hükümdar sülalesi erkek üyeleri tahta geçme hakkına sahiptir. O tamamen sülaleye ait arkadaşlar. Sülale dışında, yani hanedan dışında birisinin hükümdar olabilme hakkı yok. Tahta geçmek isteyen hanedan üyeleri, genellikle hükümdarın oğulları oluyor bunlar. Taht kavgasına girişir. Yapılan istişarelerle en güçlü olan belirlenirdi. Taht kavgasını kazanan veya çeşitli görüşmelerde belirlenen hanedan üyesinin kutlu, Tanrı'nın seçtiği kişi olduğu düşünülür. O hanedan üyesi tahta geçme hakkına sahip olurdu arkadaşlar. Kut anlayışı halkın hükümdara olan bağlılığını arttırır. Neydi kut anlayışı? Ülke yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verildiği anlayış. Yani bir nevi arkadaşlar hükümdar yeryüzünde Tanrı'nın temsilcisi. Ülkeyi Tanrı adına yönetiyor demektir. Ancak devlet hanedanının ortak malıdır anlayışına bağlı olarak kut almak isteyen hanedan üyeleri arasında taht kavgaları da maalesef yaşanmıştır. Bu durum arkadaşlar dediğimiz gibi Türk devletlerinin ömrünü kısa tutmuştur. İlk Türk devletleri boylar şeklinde bir örgütlenmeye sahiptir. Kaan bu boyları itaat altına aldığında ve boylar arasında birliği sağladığında meşruiyetini de ilan etmiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada hükümdarın sembolleri var. Evet. Hükümdarın kullandığı ünvan Tanhu, Şanyu, Kaan, Han, Yabgu, İlteber, İdikut, Erkin gibi. Hükümdarlık sembolleri var. Ota yani hükümdarın çadırı, örgün, taht, tuğ, davul, kutuz, kama, yay, kılıç, kemer gibi arkadaşlar. Hatun veya Katun biliyorsunuz hükümdarın eşlerine hatun derler. Hatun da devlet yönetiminde aktif midir? Aktiftir. Yabancı elçileri kabul eder. Tigin diğer ismiyle şehzade veya melik arkadaşlar, hükümdarın erkek çocuklarına Tigin denirdi veya Tekin denirdi. Kut dediğimiz gibi hükümdara e, gök tanrı tarafından verildiği bir ünvandı. Ülüş, üleştirmek, pay, hisse anlamına geliyor arkadaşlar. O da nedir? E, eşit bir şekilde yalnız bu taksim edilecek. Ülke, e, hükümdarın ülkeyi adil bir şekilde yönetmesidir. Küç veya güç adının anlaşıldığı gibi arkadaşlar Tanrı'nın Kaan'a vermiş olduğu yetki. İkili sistemi göreceğiz. İkili sistem neydi? Ülkenin şöyle merkez arkadaşlar. Merkezi ikiye ayıracağız. Ee, doğu, batı.
Ülke aynen bu şekilde ikiye ayrılıyor. Doğuda hükümdar var, batıda hükümdarın kardeşi Yabgu var. Doğuyu hükümdar yönetir, batıyı da hükümdarın kardeşi Yabgu yönetir. Yalnız Yabgu hükümdara bağlı, bağlıdır arkadaşlar. Burada amaç nedir? Burada amaç ülkeyi iyi idare edebilmektir. Bugün nasıl mesela Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seksen bir il var. seksen bir ile bağlı ilçeler var. İlçelere bağlı köyler, bucaklar, nahiyeler var. Burada amaç nedir arkadaşlar? Yönetimi kolaylaştırmaktır. Burada da amaç yönetimi kolaylaştırmak. Ancak risk teşkil ediyor mu? Evet, risk teşkil ediyor. Neden? Belki hükümdarın kardeşi Yabgu ağabeyine karşı bağımsızlık mücadelesine girişebilir. Bu da merkez şey ikili yönetimde olumsuz bir tablodur diyebiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kurultay boy beylerinin katılımıyla oluşan ve genellikle yılda üç kez toplanıyor. Kışın, sonbahar ve ilkbaharda toplanır arkadaşlar. Burada siyasi, askeri, ekonomik ilişkiler görüşülür. Bazen hükümdar veya veliahtı belirleyebilir. Törelere değişiklik yapılır. Kesinlikle hükümdar töreyi değiştirme yetkisine sahip değil. Töre ne zaman değişir? Töre arkadaşlar kurultayda değiştirilebilir. Ancak hükümdar alınan kararlara uymak zorunda değildir. Bu durum kurultayın danışma meclisi özelliğini gösterdiğini sağlar. Evet, şurada hükümet var. Alınan kararları yürütmekle görevli. Günümüzdeki hükümetin işlevini yerine getiren üst düzey kuruldur. Kimler var? Yabgu, hükümdarın kardeşiydi. Bu batı tarafını yönetiyordu. Aygı, hükümetin başkanıdır. Buyruk, bakandır arkadaşlar. Tudun, validir. Yargan, yargıç, adli işlerden veya adaletten sorumludur. Şat, hanedan üyesinin ordu komutanıdır. Tarkan, garnizon komutanıdır. Tutuk da üst düzey validir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şurada da bir sembol var görmüş olduğunuz gibi. Zaten Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman'ı izliyorsanız bu sahnelere çok sık karşılaşırsınız. Töre arkadaşlar günümüzde mesela hukukun kaynağı nedir? Anayasadır. Hakim veya savcı olduğunuzda e, neye göre karar verir? Vicdana göre karar vermez. Neye göre? Kanunlara göre karar verir. O günkü şartlarda yazılı hukuk yok arkadaşlar. Yazılı hukuk ne zaman olmuştur? Yazılı hukuk bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanuni Esasi'nin ilan edilmesiyle Türk tarihinin ilk yazılı anayasası yürürlüğe girmiştir. Onun öncesinde gelenek görenekler dediğimiz töre vardır veya şer'i hukuk vardır.
Ee, Türklerdeki yazı kurallarına töre denir. Gelenek, görenekler, kurultay kararları, kanun aldığı kararlar törenin temel kaynaklarıdır. Zaman zaman kurultayın onayıyla Kaan tarafından törede değişiklik yapılabilir. İşte devletle ilgili büyük davalara bakan Kaan'a e, yargı adı verilen mahkemeler veya yarguç da deniliyor arkadaşlar. Tabii o günkü şartlarda göçebe hayat tarzı benimsendiği için hapis cezaları kısa sürelidir arkadaşlar. Töreye hükümdarın da uymak zorunda olması ilk Türk devletlerinde hukukun üstünlüğü ilkesinin olduğunu gösterir. Burası çok önemli. Töreye hükümdar da uymak zorunda. Yani hükümdar yetkilerinde sınırsız bir yetkiye sahip değil arkadaşlar. Bu dediğimiz gibi ilk Türk devletlerinden beri hukukun üstünlüğü ilkesinin olduğunu gösterir. Evet, coğrafi şartlar, hayat tarzına baktığımızda dediğimiz gibi gerek Asya Hun Devleti gerek Göktürkler bunlar göçebe hayat tarzını benimsemişlerdi. Orta Asya'da bozkır biliyorsunuz bitki örtüsü var. Dolayısıyla bozkır, bozkır bitki örtüsünün olduğu yerde küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Daha çok hayvansal ürünler satmışlar. İşte farklı farklı ürünler almışlardır diyebiliriz. Ne zaman yerleşik hayata geçilmişti? Uygurlarla yerleşik hayata geçilmiş. Uygurlar yerleşik hayata geçtiği için tarımla uğraşmışlardır. Tarım ürünleri satmışlardır mesela onlar arkadaşlar. Hayvancılık faaliyetlerinin yapıl- yapılmasına, hayvancılık faaliyetleri konar göçer bir toplum yapısının oluşmasında etkili olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Toplumsal yapıya baktığımızda bugün aile var. Ee, işte çekirdek aile, geniş aile, sülale, kabile, efendime söyleyeyim millet, devlet haline geliyoruz arkadaşlar. Böyle bir e, birliktelik var. Mesela oguş aile demek. Oguşların bir araya gelmesi sülale demek. Sülalenin bir araya gelmesi boy demek, boylar birliği demek. Boyların bir araya gelmesi millet demek. Milletin bir araya gelmesi de devleti oluşturuyor arkadaşlar. Türkler çeşitli nedenlerden dolayı farklı farklı yerlere göç etmişlerdir. O nedenleri biliyoruz arkadaşlar. Nedir işte hayvan hastalıkları, kuraklık, Çin'in baskısı, yeni yerler fethetme arzusu, boylar arasındaki mücadeleler Türklerin Orta Asya'dan farklı yerlere göç etmelerine neden olmuştur. Nerelere göçler yapılmıştır? En çok Mezopotamya ve Anadolu'ya göçler yapılmıştır. Çin'de kalanlar vardır, Hindistan'a gidenler vardır, Orta Doğu'ya gidenler, Avrupa'ya gidenler, Balkanlara ve Sibirya'ya gidenler görmüş olduğunuz gibi var arkadaşlar. Türkler dünyanın farklı yerlere dağıldıkları için Türk tarihini incelemek ve araştırmak zordur arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Şekil A'da görmüş olduğunuz gibi Türkler farklı nedenlerden dolayı Orta Asya'yı terk etmek zorunda kalmışlardır.
Ve dünyanın farklı yerlerine göç etmişlerdir. Türkler dünyanın farklı yerlerine göç ettikleri için Türk tarihini araştırmak ve incelemek zordur. Dediğimiz gibi neden Türkler Orta Asya'dan göç etmek zorunda kaldılar? Bakın şurası önemli. Hiçbir devlet veya hiçbir kişi kolay kolay doğduğu, büyüdüğü topraklardan göç etmek istemez. Mesela bir atasözü vardır. Kuşu altın kafese koymuşlar. İlle de vatanım vatanım demiş arkadaşlar. Herkesin doğduğu, büyüdüğü yer onlar için önem arz eder. Türkler için de Orta Asya apayrı bir öneme sahip. Ancak az önce birazdan bahsedeceğimiz şu görmüş olduğunuz nedenlerden dolayı Türkler Orta Asya'dan göç etmek zorunda kalmışlar. Göç etmek zorunda kalmışlardır diyorum. Zorundanın altını kalın çizgilerle çiziyorum. Bir bakalım istersen niye göç etmişler? Dediğimiz gibi tarım alanlarının yetersiz kalması. Çünkü neden? Onlar hayvancılıkla uğraşıyorlar. Hayvanların doyabilmesi için, büyüyebilmesi için ota ihtiyaç var. Nüfus artmış. Artık nüfus arttığı için Orta Asya'ya sığmaz hale gelmişler. Boylar arasında mücadeleler var. O diyor bu bölgeye ben hakim olacağım. Diğer Türk boyu diyor ki hayır ben e, bu bölgeye hakim olacağım. Bunun yanı sıra Çinler ve Moğollar da Türkler üzerine baskı kuruyorlar. Ve cihan hakimiyeti anlayışı dediğimiz çok önemli arkadaşlar. Dünyaya Türklüğü yayma düşüncesi. Cihan, Türklerdeki cihan hakimiyeti, işte e, İslamiyet'teki cihat anlayışı. Türklerdeki cihat, pardon cihan anlayışı dünyaya Türklüğü yaymak. İslamiyet'teki cihat anlayışı da dünyaya İslamiyet'i yaymak olacak arkadaşlar. Evet, Türkler bu göçlerin sonucunda neler, ne gibi sonuçlar ortaya çıkarttılar? Türkler gittikleri yerlerde birçok farklı devlet kurdular. Farklı farklı devletlerle, farklı farklı toplumlarla karışıp kaynaştılar. Dolayısıyla Türk kültürü yayıldı. Aynı zamanda Türk kültürü diğer kültürlerden etkilendi. Türkler farklı özelliklere sahip yeni toplum ve milletlerin oluşumuna katkı sağladılar. Bazı Türk toplulukları asimile oldular. Yani kendi değerlerini kaybettiler. Yalnız Türk tarihini bir bütün olarak belli bir coğrafyada incelemek ise zorlaşmıştır diyebiliriz. Dediğimiz gibi Türklerin dünyanın farklı yerlerine göç etmesi bunda etkili olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Orduya baktığımız zaman bütün Türk devletlerinde ordu millet anlayışı vardır. Yani herkes her an savaşa hazır olmalı arkadaşlar. İşte ordu millet anlayışı vardır dedik. E, Türklerdeki ilk orduyu hatırlayın arkadaşlar. Metehan, Asya Hun Devleti döneminde Metehan kurmuştu. Genellikle atlı askerlerden, süvarilerden oluşuyordu. Ee, işte farklı taktikler var. E, hilal taktiği, vurkaç taktiği gibi taktiklerde kullanmışlardır. Mesela Metehan'ın orada kurmuş olduğu onluk sistem bugün günümüzde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümü olarak hala kutlanmaktadır.
Dış politikaya baktığımızda bu dönemde daha çok arkadaşlar Çin ile mücadele edilmiştir. Neden Çin ile mücadele edilmiştir? Çünkü Çin'den başlayıp Anadolu üzerinden Avrupa'ya taşınan bir yol var. Ticaret yolu. İpek yolu. İpek yolunu ele geçirebilmek için Türkler sürekli Çinlilerle savaşlar yapmışlardır diyebiliriz arkadaşlar. Yine Bizanslarla, Sasanilerle de sürekli bulundukları konum itibariyle yeri gelmiş savaşmışlar, yeri gelmiş düşmanlarına karşı birleşmişlerdir diyebiliriz. Ticaret dediğimiz gibi onlar tarım ve hayvancılıkla uğraştıkları için tarımsal ve hayvansal ürünler satmışlardır arkadaşlar. Bunun yanında farklı ürünler de almışlardır diyebiliriz. Köktürklerin Türk tarihinde ilk kez parayı bastıkları anlaşılmıştır. İpek Yolu ve Kürk Yolu önemli ticaret merkezleri dedik arkadaşlar. Evet, Uygurlar para olarak genellikle böz veya kuampo olarak adlandırılan resmi damgalı ipek parçaları, çav olarak bilinen kağıt paraları kullanmışlardır. Ticaret konusunda en fazla gelişme gösteren Türk devletlerinin biri Hazarların hoşgörülü, özgür ve güvenli siyasi yapısı Hazarlar dönemine Hazar Barışı da diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ilk Türk devletlerindeki kültür ve medeniyet kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde İslam tarihinden bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz'in yapılan savaşlar, İslamiyet'in doğuşu, dört halife dönemi, Emeviler ve Abbasi döneminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tamam.